Merhaba arkadaş. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Videomuzun konusu son zamanlarda olduğu gibi Dominar D iki yüz elli D. Evet, bu motor benim kendi motorum. Bugün itibariyle motoru teslim aldım. Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir. Bu motorda daha önce kanalımda incelemeleri bulunan teyzeoğlunun motoru. Ben motoru almamda etkili olan motor teyzeoğlunun motoru. Birkaç kere kullandım. Hoşuma gitti. Ben de sipariş verdim. Kapanmadan önce sipariş verdim. otuz beş bin beş yüz parasını ödedim. Motorum bugün itibariyle geldi. Teslim aldım Bursa bayi Ali Şukla'dan. Teyzeoğlu da oradan aldı motorunu. O otuz iki bin beş yüz'e aldı. Mart'ta ilk gelen Dominarlar. Bu son gelen Dominar. Arasında bir fark var mı diye soracak olursanız, evet, aralarında bir fark var. Lastikte fark var. İlk gelenlerde Eurogrip marka lastik var. Hindistan üretimi. Benim bugün teslim aldığım Dominar iki yüz ellide neydi bunu? M R F marka lastik var. M R F naylon grip yazıyor. Bir de grip de yazmışlar ya. Evet. Sanki Eurogrip lastikler bir tık daha iyiymiş gibi geliyor bana diş olarak. Bu şu an üzerinde olan lastikler nasıldır? Hiçbir bilgim yok. İşte motoru anlaştık. Motoru alırken bayi bize dedi bir bakım bir de cam hediye edeceğiz diye.
Diye ediyor dedi.
Evet, bir cam ve bir bakım hediye ediyordu. Kabul ettik ama ellerinde cam yokmuş. Bakıma gittiğimizde ön camımızı takacak. Ön cam gerçekten motora ayrı bir şekil katıyor. Bakın şimdi burada görüyorsunuz.
Önden göster.
İki motor da tek karede. Şöyle önden de motora bir bakalım. Evet. Evet, motorlar gayet yakışıklı. Albenisi olan motorlar. Evet, poşetleri üzerinde duruyor. Plakamız yok. Plakamız çıkacak. Sigortasını yaptıracağız. Sonra tur yapacağız motorla. Evet, bazı aksesuarlar da aldım motora. Bununla ilgili de videolar olacak kanalımda. Aksesuarları inceleme videosu. Bugün Bursa'dan bir bayiden motor kilidi aldım. Disk kilidi, memnun musun dersen, yani daha ilk kullanımda sesi çok baygın çıktı ama deneyeceğiz bakalım. Evet. Görüyorsunuz nasıl fark ediyor cam.
Evet, Bajaj Dominar iki yüz elli D. Biz orta sınıfın alabileceği, orta ve alt sınıfın alabileceği K T M'nin kardeşi. K T M Duke iki yüz elli ile motoru birebir aynı, aynı bantta üretiliyor. Kullanılan teknoloji aynı. Daha başka ne istenilebilir ki? on numara motor. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Kanalımda ara ara bu motorla ilgili videolar olacak. Kanalıma abone olun. Takipte kalın. Sizin destekleriniz sayesinde kanalım büyüyor. Görüşürüz arkadaşlar.